Evet, Peygamber Efendimizin evlenme çağı geldi, oraya gerek. İncil, Tevrat'ta okuyanlar, Yahudilerin ruhbanlarından dinleyenler bildiler. Tahakkuk yaptılar, alametlerini karşılaştırdılar. Uzaktan yakından geldiler Mekke'ye, Abdülmuttalib'e, oğlu Abdullah'a kızlarını teklif yaptılar. Bol miktarda dünyalık parayla teklif yaptılar. Olmadı. 200 kadar kadın geldi. Kızların teklifi için. Emine validemizin anası da Medine'den gelmişti. O da Emine validemizi teklif etti. 200 kadının teklifini kabul etmediler. Abdülmuttalip, Beni Haşimler Emine validemizin annesinin teklifini kabul etti. İşte Recep ayının ilk cuma gecesinde mübarek ana rahmine düştü. Ana rahminde tahminen 5-6 aylık mıydı? 7-8 aylık tahminen. Bu arada babası Kasım Abdullah dedi biraz git Medine'ye, Mekke'de bulunmayan biraz eşya, yiyecekler al, oğlunun doğumu yaklaştı. Doğumda bir ziyafet verelim ama acele yaklaştı. Medine-i Münevvere'ye eşya almaya gitti hasta oldu.
Vay vay vay.
Orada dayıları vardı Peygamber Efendimiz'in. Onların evinde babası vefat etti, ana rahminde yetim kaldı. Dünyaya geldi 6 yaşında mı kaç yaşında, bu yaşlarda anası vefat etti, anadan yetim kaldı. Dedesi Abdülmuttalib'in yanına getirdiler. Abdülmuttalib 7-8 yaşlarına ulaşmadan vefat etti, dededen de yetim kaldı. Cenab-ı Hak büyük düşünce denizlerine dalmak için neler yapmış sevdiklerine, sonra neler yapmış. Abdülmuttalip hasta oldu, oğlanlarını çevirdi. Hepsine çok vesiyet yaptı. Bunu en fazla İmam Ali Keremallahu Efendimiz'in babası Ebu Talip yüklendi. Baba dedi, ben üzerime alıyorum, ne diyorsan hepsini ben yapacağım.
Dedi sen evlatlarına bir giyecek alsan önce Muhammed'e giydir, giyecek alırsan. Giyecek alırsan yola gider. Bütün vasiyetler yapıldı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz tahminen 6-7 yaş arasına basmadan bir göz ağrısı geldi Mekke'de. Şiddetli gözü ağrıdı. Ne kadar ilaç yapıldıysa daha fazla aldırttılar, beni şifa olmadı. Bir ruhban geldi kendiliğinden, İncil'de, Tevrat'ta vasıflarını okumuş olan bir ruhban. Geldi ki bu vaziyette yatıyor. Dedi o yatan kim dedi? Dedi o oğlumun oğlu. Şiddetli göz ağrısı ne kadar hakimlere başvurduksa olmadı. Ruhban dedi sen hakimlere başvurma. Onlar yanlış ilaç verebilirler. Filanca memlekette bu Mekke'ye bağlı, Taif'e bağlı bir yer söyledi, oraya götür. Orada kalada bir ruhban var, buna bir ilaç düzer. Bunların o oraya giderken Abdülmuttalip değil de Hamza Pehlivan, Abbas, dört oğlu, bir de kendisi, babaları, 4-5 kişi yola çıktılar. Melun şeytan önlerine bir büyük kafir kalasına haber verdi. İki dünyada yüzümüzü güldürmeyen ahir zaman nebisi geldi. 4-5 kişiyle geliyorlar. Bir an evvel önüne çıkın, boyunlarını kesin, kurtarın. Bir ordu halinde asker meydanda 4 kişi bile geldi, 5 kişiler. Yollar çevirdiler. Bu sıcakta muhafaza için devenin üstüne havlas gölgelik yapmışlardı Peygamberimize. Hücum ettiler. Hamza Pehlivan meydana çıktı, çok kafirleri helak etti. Gene evde hücum ettiler. Peygamber Efendimiz şu okunan yayı bana verin dedi. Bedenini.
Dedi sen bunu gücün yetmez, çekemezsin, gidersin. Allah Allah. Onların belli 7-8 tane pehlivanlarını birer okla helak etti. Bunlar toplamda bunların 5-6 yaşında çocuğu bir işi yaparsa boşu kanınızı boşa yere dökme. Gitti onlar, şeytan gitti Taif'a, başka tarafına yine kafir toparladı bunların elinde. Bunların gireceği kalanın içine gittiler, oldu oraya saklandılar. Oradaki rahip okumuştu İncil'de, Tevrat'ta Peygamberimizin ne derecede olduğunu. O kafirlere siz dedi dünya yüzünün askerini toplasanız bunun bir kılına kadar Allah getirmez, bunu muhafaza eder, kanınıza susamam. Ne yaptılarsa dinlemediler. Kalanın içini dışını sardılar, pusuya vurdular. Peygamber Efendimiz kaladan içeri geçer, kalanın taşları şehadet getirmeye başladı. Cenab-ı Hak bunlara gözden bir ateş indirdi, onların askerinin ordusu hepsini yaktı, kül etti. Rahibin yanına varı izzet ikramla, çünkü o iman etmişti, buna izzet yaptılar. Abdülmuttalib'e dedi, bunu hiç dolandırma, bunun gözünün ilacı kendinde dedi. Bunun gözünün ilacı kendi dedi, parmağını, sağ elden parmağını alsın, tüplüğüne bulaştırsın, gözüne çaksın.
Allah.
O şekilde Peygamber Efendimiz sağ elden parmağını besmele gözlerine payan kim açıldı.
Maşallah.
Bu konu geliyor aklıma, bu konularda bir olacaklar inşallah.
İnşallah.